Kızılay tabelasının önünde bir kuyruk var. Ne yardım dağıtılıyor, ne iş başvurusu ne de bir protesto. Sadece fotoğraf çektirmek için bekleyen insanlar var. Bir tabela, bir yazı, bir fon ve önünde uzayan bir sıra. Bu çağımızın en sessiz trajedisi olabilir. Kızılay akımı diyorlar buna. Bir tabela bul, gülümse, paylaş, etiketle. Binlerce kişi aynı yerde aynı pozu veriyor ve hepsi inanıyor. Bu an önemli ama aslında değil. Çünkü bu bir anı yaşamak değil, sadece bir görünme çabası. Bir zamanlar bu meydanda insanlar fikirlerini haykırırdı. Şimdi herkes sessiz. Çünkü artık kimsenin bir fikri yok. Sadece bir kadrajı var. Bir tabelanın önünde gülümsemek, bir düşüncenin arkasında durmaktan daha kolay. Ve biz kolay olanı seçiyoruz her defasında. Bu akım sadece bir trend değil, bir ayna. Kendimize tuttuğumuz bir ayna. Anlamın yerini algı, derinliğin yerini görünürlük aldı. Artık ben kimim değil, beni kim gördü sorusu var ve o tabelanın önünde sıraya giren herkes aslında farkında olmadan boşluğa fotoğraf çektiriyor. Bir kuşak var şu anda, çok bağlı ama aynı anda çok kopuk. Her şeye erişebiliyor ama hiçbir şeye inanmıyor. Bir ekran kadar yakın ama bir anlam kadar uzak. Bir tabela akımıyla eğleniyoruz belki ama o fotoğrafın arkasında bir kayboluş hikayesi var. Kızılay tabelasının önünde poz vermek değil mesele. Mesele şu, o tabelanın önünde neden durduğunu bilmiyorsan o karede aslında yoksun. Bir gün o akımlar bitecek ama geriye sadece şu soru kalacak. Biz neye güldük ve biz neye dönüştük? Unutma, bir toplumun yönünü görmek istiyorsan gençlerin neyin peşinde olduğuna bak. Ve bugün biz ışığın en iyi vurduğu yere koşturuyoruz ama hiçbir yere varamıyoruz. Belki de artık o tabelanın önünde durmak değil, o tabelanın arkasındaki boşluğa bakmak gerek.